Canan Aydoğan, Sesleri Arayış adını verdiği sergisiyle Caddebostan Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluşuyor. Resimlerinde insanları, kenti, gizli yüzleri ve iç dünya gerçekliğini yansıtan sanatçı, Sesleri Arayış sergisinde iletişim kurmakta zorluk çeken insanlara dikkat çekiyor.
Günümüze geldiğimiz zaman, bir baktığımız zaman o konuşan İstanbul'un artık yavaş yavaş sustuğunu görüyoruz. Çünkü insanlar da iletişim kurmakta çok zorlanıyorlar ve e, o zorluk insanları e, bir takım e, konuşmalarını yok ediyor ve bu da en büyük e, etken de şehirle insanları karşı karşıya bırakıyor. İnsanların o şehri tekrar uyandırmasını istiyorum. E, benim yolculuğum bu.
Sanatçı eserlerinde yağlı tekniğini öne çıkarırken papirüsten de faydalanmış. Ancak Canan Aydoğan'ın en dikkat çeken eserleri kurumuş yapraklardan oluşan portreleri.
Kendi e, düşüncemi oluşturan bir proje yapmaya çalışıyorum. Burada da kurumuş yapraklarla e, kullanmış olduğum en büyük malzeme odur. Kurumuş yaprakları kullanıyorum ve buradaki görmüş olduğunuz gibi insan e, yüzlerini e, baz alıyorum.
Canan Aydoğan'ın Sesleri Arayış sergisi Caddebostan Kültür Merkezi sergi alanında sanatseverleri bekliyor.